MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Tekirdağ'da konuştu. Millet İttifakı'na adayınızı ne zaman açıklayacaksınız diye sordu. İYİ Parti ve CHP'nin adaylık konusunda anlaşamadığını söyleyerek altılı masa ortadan çatlamıştır ifadesini kullandı. Bahçeli'nin gündeminde Kılıçdaroğlu'nun ben Kemal geliyorum sözleri ve yabancı ülkelerin terör saldırısı şüphesiyle konsolosluklarını kapatması da vardı.
Cumhurbaşkanı adayınızı ne zaman ilan edeceksiniz? Daha neyi bekliyorsunuz? Kimlerin talimatını gözlüyorsunuz?
Millet İttifakı'na bu sözlerle seslendi. Cumhurbaşkanlığı adaylığının açıklanacağı tarihe ilişkin CHP ve İYİ Parti'den yapılan farklı açıklamalara tepki gösterdi.
Kılıçdaroğlu 13 Şubat'ta Cumhurbaşkanı adayını açıklayacağız derken İP'in bir yöneticisi partisi adına demiş ki biz onay makamı değiliz. İP CHP'ye kazan kaldırmıştır. Altılı masa ortadan çatlamıştır.
MHP lideri Devlet Bahçeli Tekirdağ'da konuştu.
Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı hususunda yoğun bir karmaşa, film repliklerinden kendisine slogan üretecek kadar ucuzlamıştır.
Sözü Kılıçdaroğlu'nun "Ben Kemal geliyorum" açıklamasına getirerek rest çekti.
Bu Kılıçdaroğlu sürpriz yumurtadan çıkmış gibidir ve kendisine geleceği varsa göreceği de var diyerek meydan okuyoruz.
CHP liderine eleştirilerini arttırarak sürdürdü.
Cumhurbaşkanlığı adaylığı yerine figüranlığa dümen kırmıştır. Sayın Kılıçdaroğlu, nereye geliyorsan gel, seni orada bekliyor, bekliyor olacağız.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yaptığı güvenlik uyarısının ardından bazı ülkeler Türkiye'deki başkonsolosluklarını kapattı.
Kimin geldiğini, nasıl geldiğini, hangi güçle geldiğini. Madem böyle bir tehdidin varlığından bu yabancı ülke misyonları haberdardır, o halde tehdidin açık kaynağını açıklamaları da şeref meseleleridir. Bu ülkeler ne biliyorsa, hangi bilgi ve istihbaratlara sahiplerse, Türk devletinin yetkili birimleriyle derhal paylaşmak durumundadır.
Bahçeli, konsolosluklarını kapatan ülkelerin açıklama yapmak zorunda olduklarını söyledi.
Bundan sonra Türkiye'nin herhangi bir noktasında Allah muhafaza bir terör olayı gerçekleşirse, müsebbipler ve onların zillet cephesinde temerküz etmiş muhipleri bellidir, saklanmaları da mümkün değildir.